Hoş geldiniz. Aşk hayatınızda sizi neler bekliyormuş? Bakalım mı? Amazonit mi, tavus kuşu madeni mi? Amazonit, tavus kuşu. Ben hemen Amazonit'i seçenlerle başlıyorum. Bakalım aşk hayatınızda sizi neler bekliyor? Şimdi hemen başlayalım bakalım Amazonit'i seçenler. Çok ağır adımlarla ilerleyen bir kişi var burada. Aklında siz varsınız. Hatta bu insanın sanki uçak seyahati planladığını görüyorum. Sizin yanınıza gelmek için arada mesafe var. Ve bu kişi şu an bir taşınma aşamasında ya da evle ilgili, anneyle ilgili sorunları, sıkıntıları olabilir. Bu kişi bunları çözüp hayatını yaşamak, anı yaşamak ya da işte sizinle buluşmak ve hayatın tadını çıkarmak üzerine size geliyor. Ve siz bu insanı normalde hani artık diyeceksiniz ki süper kahraman gibi görüyorum. Ve sadece konuşmakla kalmadığı ilk kez harekete de geçti. Bu insan çok fazla kendi içinde erdem ve vicdan sorgulaması yapmış. Geçmişte bırakması gereken insanlar varmış. Bunu çözüp gelecek. Tavus kuşu madeni seçenler. Şimdi sizin çok çekindiğiniz bir insan var sanki. Çok talibiniz var ama sizin beğendiğiniz başka birisi var ve o kişi çok popüler. Kendi çevresinde tanınan ya da gerçekten popüler, yıldız olan birisi olabilir. Ve siz platonik gibi olabilirsiniz daha çok bu desteğe odaklandıysanız. Ama kendi dış görünümünüzü beğenmediğiniz ve özgüven sorunları yaşadığınız için hani olmaz, işte benimki sadece hayal olarak kalır diye düşünüyor olabilirsiniz. Ve o kişiye erişemediğinizi, erişemeyeceğinizi düşünüyor olabilirsiniz. Burada bununla ilgili bir sonlanma yaşanacak. Ya artık bu kişiyle ilgili çok ciddi umutsuzluk çalıştırdığınız için bırakma enerjisine geçiyorsunuz. Burada diyor ki mutlaka olumlu bakman çok önemli. Çünkü senin aslında aşk hayatınla ilgili çok ciddi bir engel vardı ve bu engel ortadan kalkıyor. Bu engel göz, nazar, negatif etkisi, enerjisi olan bir aile üyesi ya da işte bir arkadaş, kıskanç birisi olabilir. Ve özellikle de bu yakınlarda çok daha yakın insanlardan yarar görür. Hayatınızda özellikle de zararlı olan kişi ortadan tamamen kalkacak ya da bu negatif etken ortadan tamamen kalkacak. Nazar, göz, siyah enerji de olabilir. Bu tamamen ortadan kalkacak ve siz yakın bir arkadaşınızdan çok büyük destek göreceksiniz. Ve burada özellikle de diyor ki sen eğer olumlu bakmaya devam edersen o ulaşamam dediğin kişiye de ulaşacaksın ama önce bir bırakma enerjisine geçmen gerekiyor, bitirmen gerekiyor her şeyi. Görüşürüz.